Ee, Şenol Bey, bu ikinci kısımdaki gündemimize uzaktan çalışma eğilimi biliyorsunuz pandemi birlikte değişti. %70-87 oranında 2025 yılına kadar artacağı göz önünde bulunuyor. Ve bu durumda da bazı güvenlik açıklarının da gözden geçirilmesi gerekiyor. Ee, birçok firma hem büyük hem de küçük işletme işte kullanıcıların verilerinin güvence altında olabileceklerini düşünerek bazı kapsamlı güvenlik önlemleri almıyorlar. Ve bundan dolayı da özellikle bir saldırganın tüm ağa tehlike atması için tek bir şey gerekiyor. Kişinin kimlik ve kullanıcı bilgileri. Bu yüzden çift doğrulmalı risk faktörlerinin göz önünde bulundurulması gerekiyor. Sıfır güven duruşunu oluşturmak için bazı önlemler almak gerekiyor. Bunlarla ilgili tabii sıfır güven ağları ile ilgili son dönemde ünlü güvenlik firmalarının söylemleri de bu şekilde zaten sıfır sıfır güven ağlarında kullanıcıların bilgisayarlarında olan e, güveni söz konusu e, içerisinde bulunacak olan verilerle ilgili bazı düzenlemelerin IT tarafında yapılmasına e, göz ardı edilmemesi gerektiğini e, söyleyebiliyor. Uzak çalışanların ev ağlarının nispeten e, güvenli olup olmadığını çok fazla tartışma konularından biri. Bazı müşteriler ise çalışanların ev ağlarının paylaşımı açık olup olmadığını özellikle şey gibi düşünebiliyorlar hani ev ya da internet kafe gibi ortamlarda daha güvenli gibi düşünebiliyorlar ama bir ekiz ev ağları da güvenli konusunda sıfır güven duruşuna göre hareket edeceksek bir nevi dikkat edilmesi gereken kısımlardan biri. Yüzde bulut ortamına geçmek, tabii bulut ortamını herkes hepimiz öneriyoruz. Ben de bir IT'ci olarak öneriyorum ama yüzde bulut ortamına geçmenin de bazı riskleri var. Sıfır güven kapsamında hareket edeceksek VPN ihtiyaçlarını ortadan kaldırmadan, yani var olan kurum bilgisayarların içerisindeki o yazılımların da kullanılması ve bulut ortamında da yedekteyiz şekilde çalışılması gerektiğini yine güvenlik firmaları bize söylemiş oluyor eee bulut ortamlarında bazı yazılım eee uygulamalarının güvenlik uygulamalarında kullanması söz konusu gerekti. gerekli. Yine önemli bir konu. Çok fazla görüyoruz. Bununla ilgili bir sürü film de yapılıyor. Çin dünyayı tehdit eden gök taşını saptırmak için 23 adet roket fırlatacağını belirtiyor. bununla ilgili de deneylere başlamış bilim insanları işte dünyaya yaklaşan gök analiz ederek yakın zamanda daha büyük tehlike olacaklar için. Yani bir o eksikti inşallah o da gelmez diyoruz. <gülüyor> i̇nşallah. <gülüyor> bu 23 adet roket fırlatma düşüncesiyle hareket ediyor. Çünkü nükleer patlatıcılardan daha az riskli. Ki dünyaya vereceğimiz özellikle pandemiyle ortaya çıkan bu sağlık sorunlarını daha kötü durumları orta, neden olmamasını önüne geçmiş olacağız ki NASA'nın da benzer planları mevcut. Yine aynı şekilde son önemli bir konu 20 yıldır görevde olan Hubble Uzay Teleskobu, Uzay Teleskobu, göreve geri döndü. Biliyorsunuz ki 1990'dan beri sayısız gözlem gerçekleştirdi ve çeşitli gezegenlerin ve yıldızların tespitinde görev aldı. Hubble Uzay Teleskobundaki yedek donanımlarla ilgili bir problem vardı ve bu problem gidirilemiyordu ve son verilen bilgiye göre işte uzay ajansları bu problemin giderildiğini ve emektarın e, ne zaman tekrar e, emekliye ayrılacağı konusunda tam bilgi de yok ama e, böyle bir çalışma devam ettiğini belirtebiliriz. E, son gündem maddemizde şöyle belirtebilirim. E, biraz hız anlatmaya çalıştım gündemimizi. Evet, yoğun aslında. E, küçük işletmeler siber güvenliğe nasıl öncelik verdi? Az önce belirttiğimizin dışında. E, Mayıs 2020'den beri e, Ekim 2020 aralarında siber saldırıların vakaları geçen dönem yoğunluğu ve bu dönemde biraz daha arttı. yıl sonundaki küçük işletmeler genelinde siber güvenlik talebi de artmış bulun durumda. Eee ne olursa olsun bütün kuruluşların kişisel verileri toplanamayacak şekilde düzenli bir şekilde güvenlik altına alması gerekiyor. Çalışan ve BT tarafında mali durumlar gözden geçirilerek buna göre yatırımların gerçekleştirilmesi gerektiğini söyleyebilirim.